Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber beş taş ve üç taş oyunlarını anlatacağım. Bu arada başka bir yerde çekiyorum. Burası şu anda mutfak ve balkonda işte eşyalar falan var. Neyse. Bugün sizinle birlikte beş taş nasıl oynanır ona bakacağız. Şimdi hemen şurada böyle bir tane kavanozum var ve burada toplam yirmi tane misketim var. Şimdi buradan beş tane alıyorum. Şöyle beş tane. Şöyle birazcık kamerayı yatırayım. Hı. Aa, taşlar gözükmüyor. Şöyle biraz daha yatırsam. İnşallah kamera düşmez. Hı. Şimdi taşları böyle arkadaşlar elimle aldım attım. Buradan bir tane taş seçeceğim şimdi. Hatta ben şöyle yana geçeyim. Şöyle yana geçtim. Buradan bir tane taş seçeceğim ve ben bunu seçtim. Hiçbirine dokunmadan almaya çalışıyorum ve bu altıya kadar. Şu an birlerden başladım. Atıyorum ve alıyorum. Mesela düşürdüm. İki kişiyle oynanır. Düşürdüm. Tekrardan alıyorum. Attım. Hiçbir şeye şöyle birazcık şey yapayım. Hı. Hiçbirine değmemesi için ben bu ikiliyi alacağım. Alıyorum. Aldım. Ben fazla acemi olduğum için iki elle tutuyorum. Aldım birincisini. İkinciyi. Bunu da aldım. Şimdi buna geçelim. Bunu da bunu alamadım. Aldım diye düşünürsek bunu da böyle şöyle biraz buraya çekelim. Bunu da aldım. Sonra arkadaşlar ikilere geçiyoruz. Bakın şöyle birazcık daha uzaklaştıralım. Burada taşlar. İkili var burada. Şöyle göstereyim. Şurada iki, şurada iki. Bir tanesi de elimde. Şimdi bunların ikisini bir almaya çalışacağım. Şöyle. Kamera yakınlaşıyor. Şunu çekelim şuradan. Hı. Aldım. İki tane. Tekrar böyle alıyoruz. Şimdi şunu şuraya koyayım tekrardan. O misket oraya kaçtı. Sonra arkadaşlar üçlere geçiyoruz. Üçleri de şöyle atıyorum. Burada üç tane toplandı. Bu ikisinden bir tanesini alacağım. Bunu aldım. Tabii bunu atıyoruz. Sonra buradaki biri alıyoruz. Sonra bunu atıyoruz. Bu üçünü de alıp yukarıdaki attığımız taşı almaya çalışıyoruz. Sonra dörtlere geçince bir tanesini atıyoruz. Dördünü yere bırakıyoruz. Attığımızı yakalıyoruz. Sonra atıyoruz, alıyoruz. Attığımızı almaya çalışıyoruz. Sonra beşlere geçiyoruz. Böyle dağıtıyoruz. Beşte şu ikisi değiyor. Görüyorsunuz. Bunu alıyorum. Sonra karşımızdaki olan kişi Buradan bir tane ebe seçiyor. Bu attığım şeylerden ebe seçiyor. Mesela kolay biri olsun. Bunu seçti. Sonra elimizi şöyle yapıyoruz ve bunu yaptığımız şeyi yere koyuyoruz. Bunların hepsini taşı yukarı atıyoruz. Elimizle kaleye girdirmeye çalışıyoruz. Hepsine, hepsine e, kaleye girdirme üç hakkımız var. üçte atamazsak kaybediyoruz. Ama arkadaşımızın seçtiği şeyi bir kere de sokmaya çalışıyoruz. Yani bunda üç hakkımız yok. Son olarak altılarda da şöyle bir şey var. Şöyle atıyoruz. Ellerimizi böyle yapıyoruz. Sonra tekrardan atıp yakalıyoruz. Bu da bizim puanımız oluyor. üç tane tuttum. Mesela attığınızda bir tane tutabildiniz. Şöyle attığınızda şöyle hepsini alayım. Atıyorsunuz. Bir tane tuttunuz. Bunu beğenmediniz, yere atabilirsiniz. Sonra karşı tarafa geçer. Şimdi arkadaşlar üç taş oyununu göstereceğim. Hemen kağıt kalem alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, kağıdımı ve kalemimi aldım. Böyle renkli yazayım dedim. Arkadaşlar şimdi bu oyunumuz için bir kağıt, bir kalem, üç tane de, pardon üç tane değil. Şuradan üç tane daha alayım. Şöyle altı tane miskete ihtiyacımız var. Ama farklı renklerde olursa çok güzel olur. Ya da farklı renkte misketiniz yoksa birine e, böyle işte lastikle oynatabilirsiniz. Şimdi bunun için şöyle bir şekil çizmemiz lazım arkadaşlar. Tabii kağıdımızın dikdörtgen olan yerine şöyle kare çiziyoruz. Kare çizdik. Sonra ortadan iki tane de çizgi çiziyoruz. Şöyle şu şekilde oldu. İnşallah görüyorsunuzdur. Böyle bir tane şey çiziyoruz. Sonra misketlerimiz farklı olduğunu düşünürsek herkes bir yere koyuyor. Mesela ben buradaki yere koydum. Misket durmuyor. Neyse. Mesela ben buradaki yere koydum. Rakibimiz buraya koydu. Buraya. İşte böyle gidiyor. Mesela şu an iki taşla devam edelim. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyduk. Sonra ben rakibim buradan dümdüz bir çizgi yapmasın diye ben buraya koydum. Bunlar rakibimin, bunlar benim. Rakibim buraya koydu. Rakibim yapmasın diye de ben de misketimi buraya koydum. Bunlar, bu üçü benim şeylerim. Bu üçü de rakibim. Şöyle. Şimdi en son ben koyduğum için rakibimde sıra. Benim çizdiğim çizgilerden toplar gidiyor. Neyse.
Neyse. Benim koyduğum, çizdiğim çizgilerden gidecek. Mesela arkadaşlar şöyle. Yani bu toplar, misketler gidiyor. Mesela rakibiminki ortadaydı ya. Benim çizdiğim çizgiden buraya gidecek. Ya da ortadaysa buraya, buraya, buraya. Ortada değilse mesela şuradaysa çizdiğim çizgilerden bir adım gidebilir sadece. Bir, bir sonraki çizgiye göre. Ama siz şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle hemen göstereyim. Siz arkadaşlar böyle çaprazlamasına da yaparsınız. Ama ben çaprazlama oynamayı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü oyun hemen bitiyor arkadaşlar. O yüzden daha zor istiyorsanız çaprazları çizmeyin. Daha kolay olsun istiyorsanız çaprazları çizin arkadaşlar. İşte arkadaşlar üç taş ve beş taş e, oyunumuz bu şekildeydi. Videomu beğen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.